Oyun oynayacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte oyun oynayacağız. Hey, bu oyun galiba birazcık zor. Kardeşim ama bu, bu oyunu bayağı bir süredir oynamış.
Evet, oynadım.
Burası oyunum. Şimdi, şimdi ben devam ediyorum.
Ben havadayım.
Havada.
Uçmuyorum da havadayım işte. Şeye geldim. Ay öldüm lan. Aşağıya geldim. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim.
Bu benim arkadaşlar. Lan gidiyor. Ha seni.
Ben de öldüm.
Biraz e, zor bir oyun. Oynamak istiyorsanız Roblox'ta adı Tower of Hell. Ama ben tavsiye ediyorum ki <laughs> oynamayın. Çok zor bir oyun. Parkuru falan geliştiriyor aslında, iyi bir oyun ama zor işte. Haydi.
Ben çıkıyorum yavaş yavaş.
Oha lan, buradan görünüyor. Haritadan çıkmışım lan. Burada çatındır.
Bunu
Ama ben ölüyorum işte.
ben de düştüm. Gel gel gidelim.
En yukarıya nasıl çıkıyorlar lan?
Oğlum adamlar zıplamaya da on kilo bulsa hoksa da almaz, onlara atıyor.
otuz beş Robux'a var. Evet çok. En yukarı öyle ata ata çıkıyorlar ya. otuz beş Robux vermeye değer ya aslında.
O
Lan öldüm. Bu ne ya?
kolaymış, ben ben altı ezberledim. Çok kolay altı. Ben altı ezberledim artık.
Lan ben de sen gelmeyince keçiyordum. Sen geldin bir şeyler oluyor ya. Yes.
Ay öldüm ya.
Çok proymuşsun.
Ne var ya?
Lan. Neden böyle oluyor? İki kat daha hızlı süre bitecek. Yine yenemedim galiba. Lan.
Ben de tepeye çıkmıştım ama yenemedim. Düştüm tepelerden.
Bu oynamıyor lan. Oynamıyor. Çok zor lan bu. Hiç e, e, oynayacağız ki.
Ne?
Hiçbir şey, hiçbir şey.
Oğlum gidiyordum.
Sonra az konuşacak.
Kaydırak gibi kaydım ya.
Oyuna konsantre.
Tamam tamam.
Ore.
Oluyor mu? Sen neredesin? Sen oradan çıkma ya.
Billah.
Merdivenden çıkmak daha kolay olur. Ah! Lan ölüyordum. Heh. Güzel, iyi bir yerdeyim. O gidiyordum.
Çok az kaldı galiba, bitiyor.
Ben yeşilli yerdeyim. Artık değilim. Oğlum bu harita kolay da bir yandan zor. Aşağısı kolay, yukarısı zor. Farklı bir yer. Ne yapıyor? Bir saniye kaldı. Ve bitti.
Bekleyelim bence.
Evet.
Heh, yeni oyun başladı.
Aha. Pnöma.
Bu birazcık korkunca benziyor.
Zora benziyor. Ne korkunç. Oğlum bu ne? Lazerler falan var lan, ne oluyor?
<gasps> Oha, tepeye baktım. Biz bunu çekemeyiz abi. Çok zor.
Neden böyle oldu ya? Aslında olabilirdi, bir şeyler geçebilirdik ya. Yani olamaz mı diyorsun? İmkan yok mu?
Yok.
Bir yakı vardır. Oha kestim lan. Dur şimdi. Dur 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 dur.
O Star Wars kırıntıları nasıl değil mi lan bu?
Dur sen. Benziyor. Öleceğim mi lan? Bu ne oğlum, çok. Gözüm gitti şu an benim. Neyse.
Ne oldu?
Lan. Ben neden ölüyorum ya?
Hep ölürsün zaten. Gel gel.
Beni takip et.
Gel gel tepeye çık tepeye.
Ben yolunu buldum. Bak şunlar geliyor. Onu da bilirsin herhalde. Neyse. Bunlar geliyor bak üstüne.
Aa, sıkıştırdı beni.
<laughs> Çok ayrı.
He, indi tekrardan.
Ya çıkıyorsun buradan, gidiyorsun buradan, zıplıyorsun buradan, gidiyorsun. <laughs>
Oy.
Oy öldüm. Lan ne ara bu iki kat oldu lan?
Kim çekti lan?
Yo, ahırda değil o. Oha lan. Benim kırk tane şeyim var. Para. Ben parası sayıyor. Param var.
Evet. Adı ne lan bu, bu, bu parayı?
Bu ne lan?
Bir para, bir adı yok.
Oğlum dur lan. Dur. Dur şunlar gelir, şunlar gelir. Bin bin. Yes. Hey hey hey. Hepiniz orada kaldınız. Bu ne lan?
Yo, ben çıkıyorum.
Oğlum yukarıya bir şeyler geldi, bir şeyler bir şeyler. Ya ben görmemiştim. Bak yukarıda öldürücü şeyler var. Ona yine değiyorsun, ölüyorsun. Aa, ben görmemiştim lan.
Lan keçi olmuş.
Buradan <laughs> evet. O ay çok zor. Oradan sonrası çok zor.
Nereden sonrası?
<laughs> o, o bölgeyi seçtikten sonra.
Ana oğlum
Ama o bölge kolay. Buldun nasıl yapıyorsun?
ben de buldum da. <laughs> Yalan.
He, su, su dipten gidiyorsun şurada. Dipten dönmen gerekiyor.
O program yapabileceği hareket. Ben yapamıyorum ki onları.
Onları
Evet onları. Hadi. Sona giden yok lan burada.
telefondan
Ama yaklaşan var. <laughs> Haritadan görüyorum. Çok yaklaşan var. Aha aha aha. Gelin lan şuraya. Hı. Atlayacağım.
aşağıya indir. Binecek var.
İnecek mi var? Geliyor aşağıya doğru. Yolladım ben aşağıya. Allah bu ne lan? Huh, kestim. Ne yapsam şimdi? Şunu bekleyeceğim.
Her su sıcacak. Ama bundan sonrası birazcık zor.
Hmm, tamam. Sen oyunu oyna.
Tamam. Oynuyorum.
Ay, ay, ay. Gidiyorum. Geçiyorum. Hoppa. Hayır düştüm.
Vallahi mükemmel seçtin.
Ben bekle.
Mükemmel.
Ben mükemmel keçerim. Dur lan o da beni bekle. Yoksa ölürsün. Ölmüyor lan. <laughs> Proymuş. Sen ne ara öğrendin? Şuna bak ya. Nasıl biniyor bak bak.
<laughs>
Nasıl biniyor bak bak. Bu orada durdu. Orada kilitlendi. Bence de artık yani tapa taptan kesiyorum bir yere kilitlendi. Ne oluyor lan? Aa, onu bekliyorum kesin. Ya. Zaten söyledin yerine ben geldim. Oo, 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 oo. Şurada bir yer var. Üstünden zıplayıp bunun gelmesini bekleyip oraya zıplaman lazım. <laughs> Bana göre biraz zor oralara. Ola. <clears throat> Neyse. Yes be. Yaptım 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 lan nereye? Şuraya. Hayır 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 hayır. Oğlum oraya kestim. Ve düştüm.
Ama çok zor.
Kestim ve düştüm. Ne yapıyorsun? Yine ben.
<laughs> Nerede geldin ya? Çako. Gel gel. Bin. Bin şuraya. Sen öbür, öbür sen mi bindin?
Bindim oğlum.
He tamam. Gidelim biz biz.
Ne konuşuyorsun? Çok konuşuyorsun.
Gidelim biz.
Ay evet.
Lan ne oluyor? Adam havada uçuyor. Vay.
Onu yap bak oraya.
Ne? Yap lan. O ne lan? Ha senin de değilmiş, korktum lan.
Oğlum oğlum çakılın lan.
Vay.
Oh.
Gidiyordum. Bir, iki. Oh, son anda. Yine son anda. Ve şuraya öldü mü?
Yok düştüm.
Yani ölmüş gibi sayılıyoruz. O kadar bu ne?
Kenan videoyu kapatıyorum. Yapma gelir misin?
Dur geleceğim. Ha sen kapat.
Evet arkadaşlar, bu videoya like ve bakış gelirse bu videonun yenisini çekeceğiz. Kenan'la daha fazla video çekmemizi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sonra yine görüşürüz. Yeter lan.